Shaolin keşişlerinin yaşamı, ruhsal ve fiziksel anlamda kendini geliştirmek üzerine kurulu zorlu bir yoldur. Bu yolda birçok zorlukla yüzleşmek ve yüzlerce yıldır değişmemiş eski geleneklere dayanan yorucu bir çalışma programı sürdürmek zorundalardır. Shaolin rahipleri becerilerini mükemmelleştirmek için haftanın yedi günü idman yaparlar. Sonundaysa dünyada kimsenin yenemediği Shaolin keşişleri olurlar. Peki yenilmez keşişlerin sırları neler? Öğrenmek istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. İlk olarak bu dövüş sanatıyla uğraşanlar altı yaşından itibaren gönüllü olarak Shaoshi adlı dağa çıkarak burada yaşamlarını sürdürürler. Hayatlarını devam ettirecek tüm yiyecekleri kendileri yetiştiren keşişler günde beş altı saat çalışıp günün diğer zamanları meditasyon yaparlar. Öğrenciler vücutlarını sütunlara ya da ağaç gövdelerinin etrafına sararak bir halka oluştururlar. Bir süre bu pozisyonda kalırlar. Bu bir egzersizden ziyade ceza gibi görünüyor. Ama Kung Fu eğitiminin bir parçası. Shaolin ustalarına göre ise bu tür egzersizler keşişleri her türlü zorluğa dayanmayı ve dövüş sanatlarının inceliklerini öğrenmeye itiyor. Ama şunu da belirtmeden geçmeyelim. Shaolin pratiklerinden herhangi bir egzersiz uygulamaya çalışmayın. Bu hayatınız için çok tehlikeli olabilir. Her keşiş vücuduna zarar verme riskini en aza indirmek için yıllar süren bir eğitim alıyor. Kollar ve bacakların yanı sıra boynu güçlendirmeyi öğrenmek bir keşişin yaklaşık on senesini alıyor. İmkansız gibi görünse de Shaolin rahipleri bunu karmaşık bir teknik olarak görmüyorlar. Onlara göre savaş sanatı saldırı için değil, sağlıklı akıl ve vücut için kullanılmalıdır. İnandıkları felsefenin esasları disiplin, ıslah, vücut kontrolü ve en başta insan hayatına saygıdır. Senelerce sanatlarını geliştiren Shaolin rahiplerinin savaş teknikleri ise genelde hayvanların savunma tekniklerinden uyarlanmış. Bu yöntemle Monkey, Dragon, Tiger gibi farklı savaş teknikleri ortaya çıkmış. Shaolin keşişleri bu özel güçleri büyük oranda meditasyon yaparak elde ediyorlar. Bir usta sekiz ile on saat boyunca göz kapaklarını bile hareket ettirmeden meditasyon yapabilmektedir. Kütle ve ağırlık arasındaki ilişkiyi iyi bilen keşişler bizim bilmediğimiz birçok şey biliyorlar.
İnsan zihni gerçekten çok büyük, gizemli ve mistik güçlere sahip. Binlerce tonluk özveri ve sıkı çalışmayla evrenden tüketilen doğaüstü yeteneklere ulaşılabilmektedir. Yapılan araştırmalarsa keşişlerin güçlerini kanıtlıyor. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi Profesörü Herbert Benson, araştırmacı ekibiyle Himalayalarda yaşayan keşişleri incelemiş. El ve ayak parmaklarının sıcaklıklarını on yedi dereceye kadar yükseltebilen keşişlere tanık olan ekip, bin dokuz yüz seksen beşte Himalayalarda dört bin beş yüz yetmiş metre yükseklikte kış geceleri hayatına devam eden keşişlerle alakalı bir video hazırlamış. Bu çalışma bir nebze de olsun keşişlerin zihinlerini kullanıp imkansızı başardıklarının bilimsel bir kanıtı gibi. Gelin şimdi de Shaolin keşişlerinin özel ve etkileyici yeteneklerine yakından bakalım. İlk sırada demir parmak hareketi var. Shaolin, Kung Fu dünyasında iki parmak üzerinde baş aşağı durmak yaygın bir harekettir. Ancak aynı hareketi tek parmak üzerinde yapmak nadir bir Shaolin yeteneğidir. Baş parmakları üzerinde gerçekleştirilen baş aşağı pozisyon ilk kez elli sene önce Chicago'da bir keşiş tarafından yapılmış. bin dokuz yüz doksan beş yılındaysa keşiş Hal Tark tek parmakları üzerinde pozisyon alarak bu zorlu hareketi yerine getirebilmiş. Peki nasıl oluyor da keşişler parmaklarına bir anda bu kadar yük bindirebiliyorlar? Elbette bu zorlu hareketin arkasında yıllar süren yoğun antrenmanlar var. Keşişler parmaklarının demir kadar sert olması için yıllarca çalışıyorlar. Bu çalışma programının en ilginç noktası ise keşişlerin güçlü parmaklar için ağaçları parmaklarıyla delmeleri. Yıllardır Shaolin keşişleri tarafından yapılan bu ritüel sonunda manastırların yanındaki ağaçlarda derin girintiler oluşmuştur. Bir iğneyi fırlatarak camı delebilir misiniz? Kulağa saçma geliyor, öyle değil mi? Ancak özel yeteneklere sahip olan keşişler iğneyle camı kolayca kırıyorlar. Dünyanın en gizemli insanlarından olan keşişler vücutlarındaki enerjiyi tek bir noktaya toplama gibi bir takım özel güçlere sahipler. Çok uzun süreler boyunca eğitim alan keşişler eğitimlerini tamamladıklarında yalnızca bir iğneyle insanın yaşamına son verebilecek kabiliyete erişiyorlar. Ellerini ve vücutlarını hızlı ve kontrollü kullanan keşişler istedikleri takdirde durdurulamayacak bir kiralık katile dönüşebilirler. Camı iğneyle kırmaksa herkesin yapabileceği bir şey değil. Çünkü cam her ne kadar kolay kırılabilen bir şey olsa da oldukça serttir. En azından küçük bir dikiş iğnesi için oldukça zorlu bir yapıdır. Ancak keşişler için camı iğneyle kırmak çocuk oyuncağı. Keşişler iğneyi muazzam bir kuvvetle cama fırlatıyorlar ve iğne cama değer değmez cam kırılıyor.
Shaolin keşişlerinin bir diğer inanılması güç özellikleri çok sert kafa taslarına sahip olmalarıdır. Çünkü onlar çok küçük yaşlardan itibaren kafa taslarını sertleştirmek için eğitilirler. Bunun için de kafalarını kum torbasından başlayarak sırayla ahşap kütüklere ve demir ağırlıklara vurarak acıya ve darbelere karşı güçleştirirler. Yıllarca süren pratiklerden sonra ise kafa tasları gerçek bir kayaya dönüşür. Hatta bazı kişiler Shaolin keşişlerinin kafa taslarını elektrikli matkabın bile zor deleceğini tahmin ederler. Bu sıra dışı yeteneğin en eğlenceli kısmı ise bazı keşişlerin kafalarına on saniye boyunca matkap tutmalarına rağmen asla yaralanmamalarıdır. Tek bir kan damlası bile akmaz. Sadece matkabın değdiği yerde parlak kırmızı bir nokta oluşur. Ancak şunu da belirtmeden geçmeyelim. Bu yetenek sadece bazı Shaolin keşişlerine özgüdür. Bu nedenle evde denemenizi asla önermiyoruz. Shaolin keşişleri o kadar güçlüler ki benim diyen dövüşçüler, vücut geliştirmeciler bile onlara meydan okuyamıyor. Karşı karşıya gelseler bile onları yenemiyorlar. Peki siz bir Shaolin keşişine meydan okuyabilir misiniz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.